Hayırlı sabahlar. Depremin bir ayını doldurmasına sayılı günler kala muhalefet cenahında Millet İttifakı içinde patlak veren bir kriz her şeyin önüne geçti. Şu anda herkes onu konuşuyor. 2 Mart'taki liderler toplantısının ertesi günü Meral Akşener'in yaptığı açıklamalar. Tabi burada gariplikler var, çelişkiler var. O 2 Mart toplantısından sonra yapılan çok kısa açıklamada liderler ortak Cumhurbaşkanı adayımız ve geçiş dönemindeki yol haritası için anlayış birliğine vardık diyorlar. Ve bu kısa açıklamanın altında Akşener dahil bütün liderlerin imzası var. Ama bu imzayı atan Akşener daha sonra bu imzanın tam hilafına beyanlarda bulunuyor. Bu imzayı attıysan bu laflar ne? Ve bu aslında hem Meral Akşener açısından hem de partisi açısından bir siyasi harakiri olarak yorumlanıyor. Biz de öyle yorumladık. Bu kadar zaman üzerinde çok ciddi çalışmalar yapılmış, dokümanlar hazırlanmış, millete taahhütlerde bulunulmuş. Bunlar periyodik lider toplantılarıyla kamuoyuna duyurulmuş ve iş kıvamına gelmiş ve son aşamada böyle bir son dönemeçte böyle bir kriz patlatılıyor. Yani bunun hakikaten sağduyuyla, siyasi akılla izah edilebilmesi mümkün değil. Bu meseleyi baştan daha sağlam bir şekilde konuşup böyle krize dönüştürmeden çözemez miydiniz? Çözmeniz gerekirdi. Şimdi İYİ Parti'nin, Akşener'in bu süreçte bütün bu aşamalarda diğer partilerle birlikte bir uyum görüntüsü verdiği, zaman zaman çıkıntılıklar yapmış olsa da o genel anlamdaki uyum, ahenk ve beraberlik adına bunların görmezden gelindiği ve geçiştirildiği bir süreci yaşadık. Ve dediğimiz gibi gelinen aşamada çok önemli çalışmalar olgunlaştırılmış, tekemmül ettirilmiş, bir anlamda neticeye bağlanmış. Seçimden sonra Millet İttifakı'nın, hükümetinin bir koalisyon protokolü olarak yorumlanan ortak mutabakat metni açıklanmış, madde madde ülkenin bütün meselelerini kuşatan bir doküman olarak kamuoyuna deklare edilmiş ve sıra gelmiş adayın belirlenmesine, Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesine.
Şimdi biz daha evvel de bunları yeri geldikçe ifade ettik. Millet adayının bu konuya yaklaşım tarzı öngördüğü sistemin, önerdiği sistemin gerçekleşmesi için çalıştığı ve güç birliği yaptığı sistemin mantığının gereği olarak bunu da bir rol dağılımı şeklinde belirlemek, bir şekle bağlamak ve o şekilde deklare etmek olmalıydı. Öngörülen sistem neydi? Cumhurbaşkanı sembolik yetkilere sahip olacak, partili olmayacak. İcra yetkisi başbakanda olacak, eskisinde olduğu gibi. Ve bakanları olacak. Hükümet üzerinde meclisin denetimi güçlendirilecek. Yargı bağımsız hale gelecek vesaire. Ve buna uygun şekilde sembolik yetkileri olacak olan bir cumhurbaşkanı adayı, bir başbakan adayı ve onun yanında yardımcıları, bakanları vesaire. Hatta önemli bürokratik görevlere varıncaya kadar tümünün çalışıldığı, ayrıntılarıyla çalışıldığı bir proje beklenirken böyle bir krizin patlak vermesine hakikaten akıl erdirmek mümkün değil. Malum Akşener'e, İYİ Parti'ye iktidar cenahından özellikle son dönemde zaman zaman çengeller atıldı. İşte orayı bırak gel, bize katıl gibisinden. Bahçeli de bunu yaptı. Yakın zamanda Erdoğan da yaptı. Onların üzerinden böyle bir çıkışın yapılması İYİ Parti cenahında böyle bir gölgeyi düşürdü. Yani niye <clears throat> onlara mı iltihak ediyorsunuz gibisinden bir şüpheyi uyandırdı. Ama ne olursa olsun bu yapılan çıkış, sebebiyet verilen kriz ilk bakışta onlara yarıyor. Yani görünen o çok açık şekilde. O zaman bugüne kadar tek adam rejimine, uygulamalarına yaptığınız eleştiriler hepsi çöpe gidiyor. Yani bunu yaptığınıza göre, son krizi çıkardığınıza göre daha önceki söylediklerinizi nereye koyacaksınız? Türkiye'nin birinci meselesi tek adam rejimini bertaraf etmek. Tek adam rejiminden kurtulmak ve evrensel hukuk ve demokrasi kriterlerinin işlediği, mükemmel işlediği bir sisteme kavuşmak. Bunu hiçbir partinin tek başına yapabilmesi mümkün değil. Bunu herkes biliyor. En çok bu liderler biliyorlar. Dolayısıyla en az %50 artı bir oy almak lazım ki bu gücü elde edebilsin, değiştirme gücünü elde edebilsinler. Millet İttifakı'nın varlık sebebi de bu zaten. Ama gene hiç akıl almaz bir şekilde bütün bu gerçekler ortadayken sanki tek başına bir şey yapabilecekmiş gibi böyle bir kriz çıkarmak olacak şey değil. Şimdi bu İYİ Parti'nin, Akşener'in sebebiyet verdiği krize karşı Millet İttifakı'nın diğer ortaklarının vermiş oldukları mesajlar, cevaplar olması gereken sağduyunun ifadesi. Diyorlar ki biz millete verdiğimiz sözlerin arkasındayız. Bugüne kadar yaptığımız çalışmaların arkasındayız ve bu çalışmaları hep birlikte neticeye ulaştırıncaya kadar aynı inançla, aynı azimle, aynı kararlılıkla devam ettireceğiz. Milletin duymak istediği de buydu zaten. Hal böyle olunca İYİ Parti'nin bu çıkışı dediğimiz gibi kendisi açısından bir siyasi hareket olmaktan öteye gitmeyecektir. Kendisine de bir faydası olmayacaktır. Tam tersine çok büyük zararları olacaktır. İYİ Parti bu çıkışıyla tamamen ortada bırakmıştır kendisini. Ve bu tavır devam ettiği takdirde İYİ Parti'de ciddi bir düşüş ve erime başlayacaktır. Şimdi Millet İttifakı'ndan kopan, altılı masadan kopan bir İYİ Parti kiminle beraber olacak? Cumhur dayatmacılarıyla mı beraber olacak? O zaman kendini inkar etmiş oluyorsun. Yahut tek parti rejimine çalışan, tersten çalışan muhalefet görünümlü partilerle mi beraber olacak? O zaman onların durumuna düşer İYİ Parti. Ve Millet İttifakı sayesindeki varlığını ve güçlenmesini böyle bir gereksiz çıkışla harcamış durumuna düşer. Ve o diğer bahsettiğimiz muhalefet görünümlü partilerle beraber hareket etmeyi tercih ederse aynı onlar gibi olur. Hiçbir etkisi olmaz. Sadece tek adam rejimine ve cumhur dayatmacılarına işte ne kadar yarıyorsa o kadar yarar. Onun için Millet İttifakı'nın illaki İYİ Parti ile devam etmek gibi bir zorunluluğu yok.
Millet İttifakı İyi Parti ile kaim değil. İyi Parti olmasa da devam eder. Ve İyi Parti'nin bu hem kendi imzasına hem de Millet İttifakı'nın varlık gerekçelerine ve ideallerine, hedeflerine tamamen ters düşen bu çıkışı sonrasında Millet İttifakı'na İyi Parti tabanı dahil, İyi Parti'ye oy vermeyi düşünenler dahil büyük bir ekseriyetin teveccühü daha da artar. Öyle de olmalı zaten. Çünkü millet tek adam rejiminden, onun uygulamalarından iyice bizar olmuş durumda. Ve depremden sonra daha net bir şekilde bu görülmeye başlandı. Cumhur İttifakı deprem olayında da sınıfta kaldı ve baş aşağı gidiyor. Böyle bir dönemeçte Millet İttifakı'nın İyi Parti'ye rağmen, İyi Parti'nin bu aykırı çıkışına rağmen daha da güçlenmesi beklenir ve gerekir diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.